Trafik canavarı yirmi üç yaşındaki bir üniversite öğrencisinin ölümüne sebep oldu. Motosikletin savurduğu minibüsün önüne düştü. yirmi metre sürüklenen genç hayatını kaybetti.
Zonguldak'ta yirmi üç yaşındaki üniversite öğrencisi Mert Çebi, direksiyon hakimiyetini kaybettiği motordan düştü, karşıdan gelen minibüsün altına girdi. Yaklaşık yirmi metre sürüklenen genç hayatını kaybetti.
Ben motoru yeni aldım.
Motoru yeni aldın mı? Ne zaman aldın?
Üç dört ay oldu.
Üç dört ay. Nasıl olmuş kaza peki?
Ben de şimdi duydum. Evde ben de böyle evde oturuyorum.
Peki nesi oluyorsunuz siz?
Ben onun babasının arkadaşıyım, iş arkadaşıyım.
Babasının arkadaşıyım, iş arkadaşı.
Ben, ben de motorcuyum. Beraber her zaman görüşüyoruz.
Motorcusunuz. Kimi aradınız, haber verdiniz?
Babasının e, kardeşi yani rahmetli amcası.
Bülent Ecevit Üniversitesi'nde okuyan ve aynı zamanda müzikle uğraşan gencin ailesi olay yerinde sinir krizleri geçirdi.
Tokat'ta ise otomobil şaram
Aa, benim yavrum. Ay yavrum.
İlla sabri, illa sabri, illa sabri.
Ay yavrum.
Açma, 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 açma. Açma, açma.
Yavrum.
Açma.
Ay bir şey yapılamaz mı? Ay Allah'ım.
Abi girme abi.
Ay ben ne yapayım Allah'ım.
Üzerine, üzerine, üzerine.
Ay
Abi girme abi.
Ay ben elimle bıraktım çocuğumu.
Çocuğumu elimde bıraktım.
Tamam, tamam, tamam. Allah sabır versin.
Allah'ım.
Allah sabır versin.
Ay yarabbim. Ah.
Gel gel.
Ay ay yavrum. Ay çocuğum. Ay.
O zaman yüzden çıkıyor.